Evet agalar, herkese selamlar. Bu videoda sizlerle birlikte bugün yaptıklarımdan bahsedeceğim ve Y P T'de bugün iyi çalışan kişilerden bahsedeceğim. Şöyle bugün tabii ilk gün olduğu için grubun şöyle genel olaraktan bir grubu göstereceğim. Saatimi de şöyle kenara alayım. Tüm grup bir görünsün şöyle. Ki gelmek isteyenler varsa da gelsinler. Bugün kronometremde ufak bir problem oldu. O yüzden şöyle yine kronometremi ve Y P T'yi ayrı olarak göstereceğim. Şöyle yaptıklarımdan başlayayım ben. Hatta şöyle normal alayım. Önce paragrafla başladım. Netli artık. Paragrafla başladım. Sonra trigonometriden baya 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 bir soru çözdüm. Ondan sonra kimyadan türler arası etkileşimleri bir okudum. Ve üç dört, üç dört beş diyorum. üç buçuk numaralı madde olaraktan şey yaptım. Abi üç dört beş o kadar alışmışız ki. Orbitalden kimyanın kimya işte kimyasal hesaplamaları tekrar edip ona, ondan baya bir test çözdüm. Biyoloji yapacaktım. Onun yerine A Y T kimya yaptım. Çünkü bugün canım bayağı kimya çalışmak istedi ve hani biyolojiye de pek açıkçası bakasım yoktu. A Y T fizik vardı. Maalesef A Y T fizik bugün kaldı. A Y T kimyadan Aydın'ın soru bankasından şey vardı. Bu e, bir tane test vardı. O testteki yanlışlarıma falan filan bakmamıştım. Onlara baktım. Onları anladım. Çünkü gün sonuna denk gelmişti ve kafam basmıyordu artık. Yani o testi bıraktığım gün. Şimdi bastığı için baktım. Sonrasında da dil bilgisinde e, şeye giriş yaptım. Bu sözcük türlerine giriş yaptım bakalım. Akel Kartal'dan izliyorum onu da. O şekilde toplam bir e, günüm geçmiş oldu. Şöyle toplam dokuz saat elli dört dakikalık bir çalışmam oldu. on saate tamamlayabilirdim ama hani benim için verimi daha önemliydi. Ve hani yarın bu saatlerde bir çalıştırma yapmak benim için daha önemli. Hani bugün on saat yapmaktansa. Şöyle Y P T'deki şeyi göstereyim. Bu arada atladığım kısımda yani dokuz saat elli dört dakika, hani buradaki kayıp olan o yirmi dört dakikalık kısımda komple kimya. E, gördüğünüz gibi günün yarısından fazlası matematik, yüzde otuz üç kimya olmuş, işte yüzde yedisi dil bilgisi olmuş, yüzde beşi de paragraf olmuş. Yani gayet bence okey ve iyi bir çalışmam vardı bugün. Çünkü matematiğe cidden iyi vakit ayırdım hani bu yüzden. Ee, hani bu arada grupta en kötü çalışanlar da şunlar arkadaşlar, hani haberiniz olsun, beş saatler falan filan yani. Ki bunlar da sonradan gelmişler muhtemelen, ondan böyle. Ee, dediğim gibi uygulamanın bu özelliği gayet güzelmiş. Şu daire grafiğiyle görme olayı bayağı harbiden e, hoşuma gitti. Şöyle genel olaraktan bugün e, bir güzel çalışanları bir e, onura edelim, gösterelim. Bence Butterfly bastı gitti abi. O zile kaçıp çocuk <laughs> kaçan çocuklar gibi pek hoş bir benzetme olmadı ama yani bu kadar çalışabilir mi bir insan bilmiyorum. Y K S yirmi altı var, on bir saat çalışmış. Ee, çalışacağım, çabalayacağım. on bir saat yirmi beş saat çalışmış. Semilena on saat otuz dakika. Nisa var on saat on dört dakika. Ben varım dokuz buçuk saat. Yasmin var dokuz saat neredeyse. Aslı var sekiz saat kırk bir dakika. Abi şöyle ilk iki sırayı okudum vallahi size gerisine. Hadi Su ve Merve'yi, sonra da Fokus'leyi ve Rüya'yı da okuyayım. İlk gün özel olsun bunlara ve genel olarak grubu da şöyle tekrardan göstereyim. Gelmek istiyorsanız yine linki açıklama kısmına koyacağım. Her zaman gibi gelebilirsiniz. Her zaman gibi davetlisiniz. Valla e, bugünkü yaptıklarım ve e, şimdiki grup hakkında da söyleyeceklerim bu kadardı. Haberdar etmek istedim. Hani genellikle gün içindeki gidişatlardan falan filan. Bakalım yarına da A Y T kimyadan yine devam edeceğim ve e, A Y T fiziğe yarın birazcık daha şey vermeye çalışacağım.
Ayrıca logaritmanın konusunda birazcık daha çalışmam lazım. Ona, ona bakabilirim ya da trigonometriden birkaç tane daha test çözebilirim, bilmiyorum. Ama artık trigonometri ne diyeyim? Trigonometriyi bir tık daha ikinci plana attığım için muhtemelen konu çalışmaya devam edeceğim artık. Ama trigonometriden de soru çözmek istiyorum. Çünkü abi az soru gelmiyor. dört soru geliyor ve yapmak istiyorum. Bir de e, yaptıkça da zevk aldığım da bir konu artık. Hani ne diyeyim? Birazcık garip bir ilişkimiz var trigonometriyle. Bakalım yarının e, yarın yaptıklarımda yarın akşamki videoda konuşuruz. Yani e, açıklama kısmına Y P T'nin linkini koyacağım. Sormak istediğiniz, söylemek istediğiniz herhangi bir şey varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Y P T grubu hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız kartı koyabiliyorsam karta koyarım. Tam şuraya tıklayarak diyorlar ya, heh, tam şuraya tıklayarak videoyu izleyebilirsiniz, dün attığım videoyu. Ona da gidip oradan Y P T hakkında da oh daha fazla bilgi alabilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bu kadar. Ee, iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.